Yokken çok şey değişti burada. Biz çok modernleştik. Eskisi yenisi hepimiz aynı masada oturuyoruz. Aramızda hiç çekememezlik de yok, değil mi?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Metin'in Cihan'a hiçbir şekilde zarar vermesini istemiyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Metin neden gerçekleri söylüyor? Metin kimlerin sonunu getirecek? Hançer diziye yeni sezonda da devam edecek mi? Sinem Metin'i sevmiyor mu? Merak ettiğiniz bu sorulara cevap vermeye çalışırım. Hemen geçelim Gelin dizisinin yeni bölüm analizine. Cihan ve Hançer geçirdiği zamanın kıymetini bilecek ve çiftimiz asla birbirlerinden ayrılmayacak. Hatta önümüzdeki bölümlerde Cihan ve Hançer'in evlilik sahneleri de görülecek. Beyza, Hançer ve Cihan'ın evlenmemesi için elinden geleni yapacak ama bu işte başarısız kalacak. Çünkü Cihan'ın Hançer'den başkasını görmediğini söyleyebiliriz. Bu nedenle Cihan ve Hançer evlenip hayatlarını mutlu bir şekilde devam ettirecek. Ama bu esnada Metin'in sorunları başlayacak. Çünkü Metin Mukadder yüzünden Sinem'le yaşayamadığı günlere üzülmekte. Hatta Metin Mine'nin kendisine ilk baba deyişini duymamasından da Mukadder'e karşı öfkeli olacak. Mukadder Metin'in yıllardır çaldığı için Mukadder'in sonunu getirmek için hain planlar hazırlayacak. Bu işlerde Cihan'ı da suçlu bulacak. Ayrıca son bölümde Metin gerçekleri ortaya çıkarmadı. Metin'in sıradaki amacı Mukadder'le Nusret'i polislere teslim etmek olacak. Ama Metin bu planında da hemen devreye koymayıp Mukadder'e acılar yaşatacak. Ayrıca Melih ve Sinem aşkı da olmayacak. Hatta önümüzdeki bölümde Metin Sinem ve Melih aşkını kıskanacak. Metin Sinem'e kötü davranışlar sergileyecek ve onu kıskançlıkta devam edecek. Çünkü Metin Sinem'in kendisini artık istemediğini anlayacak ve buna öfkelenecek. Önümüzdeki bölümde Metin'le Sinem arasında büyük bir kriz çıkacak. Melih ise Sinem'i konaktan alıp kaçmaya çalışacak. Ama Sinem böyle bir şeye izin vermeyecek. Çünkü Metin oldukça Sinem ve Melih aşkı imkansız kalacak. Ayrıca Hançer ve Cihan arasındaki aşk da dillere destan olacak ve böyle güzel devam edecek. Bunun sonucunda da Cihan ve Hançer kendi bebeklerinin gelişini heyecanla bekleyecek. Eğer dizimiz Haziran ayının ilk haftasında sezon finali yaparsa Hançer yeni sezonun ilk ayında dizimizde görülecek. Ama sonrasında Hançer'le yeni sezon anlaşması yapılmazsa Hançer ölerek dizimizden ayrılacak. Dizimiz Haziran ayının gelişiyle Sezon finali edecek. Ekranlara macerasını kısa süreliğine ara vermiş olacak. Peki arkadaşlar, sizce Metin kimlerin sonunu getirecek? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.